Aşağıdaki illerden hangisi diğerlerinden daha büyüktür yüz ölçümü olarak? Tunceli, İstanbul, Trabzon, Gaziantep.
Tunceli kafadan eledim.
Kafadan elediniz. Tamam.
O gitti. Geriye kaldı 3 tane.
Evet.
İstanbul nüfus olarak çok büyük ama hacim olarak, kilometre kare olarak, yüz ölçüm olarak diğer illerin çoğundan küçük.
Güzel.
Trabzon
Ve Gaziantep.
Gaziantep diyorum ben.
Gaziantep. Son kararınız mı?
Son karar.
Efendim doğru cevap Tunceli.
Tunceli mi?
Evet.
Yüz ölçümü olarak.
Kafadan çıkardığın şehir. Aşağıdaki illerden hangisi diğerlerine göre daha büyük diye soruyoruz yüz ölçümü olarak. Tamam mı? İstanbul, Tunceli, Gaziantep ve Trabzon.
Oğlum Tunceli olduğunu düşünsene ne kadar kötü bir dünya olurdu. Tunceli küçük ya. Tunceli küçük değil mi? Oğlum. Gaziantep. Kanka. Gaziantep'tir bu arada. Gaziantep.
Gaziantep.
Antep. Tunceli küçük ya. Tunceli küçük değil mi Tunceli?
Tunceli olduğunu düşünsen ne kadar kötü bir dünya olurdu değil mi?
Hocam şakaydı hocam. Hocam adam Tunceli şakaydı hocam.
Kim?
Tunceli'ye saygısızlık oğlum.
Tunceli değil kesin. Tunceli değil. Ben Tunceli.
Trabzon. Sen ne diyorsun?
Ben bilmiyorum. Ama ben İstanbul diyorum. Ben İstanbul diyorum.
İstanbul mu? Hayır arkadaşlar, cevabımız Tunceli.
Tunceli değil.
Evet.
Şaka.
Şaka değil mi?
Gaziantep.
Gaziantep. Son kararınız mı?
He?
Son kararınız mı?
Son.
Hayır efendim. Doğru cevap. Bir şans daha versek hangisi?
İstanbul.
Hayır efendim, Tunceli.
Vay vay vay.
Ha.
İstanbul. Trabzon değil mi?
Hayır.
Hocam Antep mi olabilir?
Hayır efendim.
Ne kaldı?
Geriye ne kaldı ki? Tunceli kaldı.
Tunceli mi?
Evet.
Hadi canım.
Evet.
Vay be.
Bence Gaziantep.
Son kararınız mı?
Vallahi İstanbul'u düşünüyorum da o kadar geniş değil. Nüfusu fazla ama bence Antep.
Yanlış desem?
Ama
O da yanlış desek? Hayır. Geriye ne kaldı? Evet Tunceli. Tebrikler.
Tunceli oluyor ya? Tunceli'nin nüfusu 60 bin.
Nüfus sormadım ki. Evet.
Ben Antep'in olduğunu. Ben de Gaziantep.
Yanlış. Evet.
Tunceli sürpriz yapar. Tunceli sürpriz yapar mı?
Sürpriz yapar mı sence?
Yapar lan aslında.
Aleykümselam.
Beşi.
Evet.